Sıkıntı varsa o zaman söyle. Benim bir hatamı gördünüz mü? Bir yanlışımı gördünüz mü?
İşte bahane bu oluyorlar hep. Hep bir kusur, hep bir şey. Sen kendi
Yani arkadaşlar donut görevini tamamlayabilir miyiz sizlere zahmet? Donut alabilir miyim lütfen? Ha bakın arkadaşlar, Kübra'nın ilacını aldım bugün. Bu ilacı. İlaç, bu, e, bu vitamin. Bir de var ya, içi hep balık kokuyor.
omega, folik işte.
Omega hep balık kokuyor. Heh, ben de bir tane yedim.
O yüzden öyle de bekletmeden direkt yutmak lazım. Yoksa şey mideye <laughs> iyi gelmiyor. <laughs>
Murat. Murat omega üç balık var. Murat ister misin bir tane? Beşiktaşlı Murat. <laughs> Murat sana yemin ederim tadı nasıl biliyor musun? Balık kokuyor. <laughs> Ya diyor gözler. Ya kardeşim gözlerimiz yaşarıyor, gözlerimiz. Ya eğer iç, eğer sırf içmekten dolayı gözlerim kırmızısı, eğer içmekten dolayı diyorsanız tamam kardeşim, dünyaları içtim be. Dünyaları içtim, yeter artık be.
Yani öyle bir şey olsa niye yayın açacaksın ki kendini şey yapsan mantıken mesela.
Murat teşekkür ederim Dan. Sema teşekkür ederim. Sema mı kim? Yani kafam güzel olsa bir kere konuşamam. Kafam güzel olsa bir kere kalkıp da yayın açmam. Gelmem yani kardeşim. Çek, sizin bu muhabbetlerinizi mi çekeceğim?
Yani öyle bir şey olsa kendi kendine mi ele vereceksin?
Yani <laughs> Murat Cansın bak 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 Murat'ın şeyini koyacağım Murat. <laughs> Murat artık tribe girdi. <laughs> Vallahi aşkım. Diyor Murat'ın iç, içi lan sene. Canlar. Arkadaşlar donut görevini tamamlayabilir miyiz? Ben Kraliçe hoş geldin Kraliçe Melek.
Daha gelmedi. İki ay sonra geliyor.
Aynen. Aynen kardeşim. O dediğin olsun hadi. Hmm. Funda aleykümselam hoş geldin. İyi geceler. Hmm. De, deme sen utan rezilsin. Ben niye rezilim? Ben burada adam gibi yayınımı açayım. Ondan sonra gittim bir de çorabımı da sattım bugün. Çok şükür. Şu, şu tamam. Ya Şen tamam yeter. Sen zaten dinleyeceğin kadar dilenmişsin zaten. Benim dilenmeme gerek yok, tamam mı Şen? Kaybol.
Aynı şeyi elli kere yazıyorsun, unutuyor musun?
Hmm.
Unutkanlık mı başladı?
Kardeşim kafe açmıştık değil. Ortak olduk kafeye. Olmadı ama. Anladın mı? Olmadı. Yapamadık. Geri bıraktık. Ama denedik sonuçta olmadı. Yani bir şeyin denemesini de yaptık yani. Rezil kim bilir misin? Eleştiri atanlar, dedikodu yapanlar kaybolun. Aynen vallahi can. Vallahi de öyle, billahi de öyle. Rezil bunlar, bunlardan ibarettir.
Arkadaşlar e, şey Murat'a bu konuda destek olabilir misiniz? Donut için. Arzu Hüseyin hoş geldin.
<laughs> Kaybı.
Aleykümselam T C Savcı Bey. T C Savcı Bey hoş geldiniz lütfen. T C Savcı Bey sizden size zahmet donut var mı acaba? Donut. Yani, evet. Zabıta izin veriyor mu? Saat işte iler, yani biz müsait yerde açıyoruz. İzin de istiyoruz zaten bazı insanlardan. Ondan dolayı Murat teşekkür ederim. Murat donut lazım canımsın be. Çiçek gönder, gülü gönderiyorsun da canımın içi. Yani on beş tane yani yirmi tane gülün yerine bir tane donut da göndersen daha yani donut lazım can. Şu galeriyi tamamlasak çok iyi olacak bizim için. Teşekkürler Murat. Arkadaşlar Murat'a destek olabilir misiniz donut konusunda? Sizleri seviyoruz.
İyi geceler, teşekkürler.
Teşekkür ederim Deniz. Çok teşekkür ederim. Biz de sizleri seviyoruz arkadaşlar. Steve hoş geldin. Rica ederim. Bak, aynen Can, vallahi ben öyle yapıyorum. Yapacak bir şey yok. Ya mecburum mecburum. Mecburum. İşime gücüme bakmaya mecburum. Çocuk da geliyor ondan dolayı. YouTube'da arkadaşlar Kübra Üçöz'ün sayfasına giriyorsunuz. Hemen altta YouTube kanalı var. YouTube kanalının linkini tıklayın yeterli.
Direkt yönlendiriyor.
Aynen. Direkt yönlendiriyor zaten. Oradan görün story videosunu. Telefon içinde mi düşünüyorum? Yakından gösteriyorum kendimi. İnsanı gerçekten artık yani üzüyorlar. Bak kral gir YouTube kanalına bak ben bugün ne yapmışım Kübra'la birlikte. Aynen Murat yani ya üzülüyorum kardeşim. Benim kendi insanım ya. Benim kendi insanım. Niye sallıyor ki abi? Gel güzel muhabbet edelim. O zaman